Yer Meclis Bayındırlık İmar Ulaştırma ve Turizm Komisyonu Turizm Teşviki Kanunu teklifi görüşülüyordu. Tansiyon çok yükseldi.
Konuşacağım her maddede. Ben oylamada olsa konuşacağım. Bakın söyleyeyim bunu size. Hadi durdurun bakın.
A K P milletvekillerinin imzasını taşıyor Turizmi Teşvik Kanunu teklifi. Muhalefet kanun teklifine tepkili. C H P Muğla Milletvekili Mürsel Alban bu kanun teklifiyle çok sayıda kişinin işsiz kalacağını anlatmaya çalıştı.
Parası olanın yaşadığı, parası olmayan işletmenin ölmesi demektir. Bu teklif acentaların yok sayıldığı, bu teklif zengin otomobillerden gezen Amerika'nın zengin iş adamlarının Türkiye'yi basması demek.
Muhalefet Turizmi Teşvik Kanunu teklifi üzerinde konuşup tartışmak istedi. Ancak Komisyon Başkanı A K P Konya Milletvekili Tahir Akyürek muhalefete söz vermeden maddeleri oylamak istedi. İtirazlar üzerine çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Bu kanun teklifinin içeriğinde Türkiye'nin sahillerinin o bölgelerdeki belediyelerden alınıp bakanlığa devredilmesi de var. Muhalefet karşı. Çünkü o bölgelerde Millet İttifakı belediyelerinin devre dışı bırakılmak istendiğini söylüyor.